Bugün acayip mutluyum. Hani Leyla ile Mecnun dizisinde Ali Atay'ın söylediği bir şarkı var ya, eksik bir şey mi var hayatında diye. Bugün hayatımdaki o eksiği tamamlıyorum. <laughs> Böyle söyleyince de evleniyorum falan gibi bir müjde verecekmişim gibi oldu. Hayır hayır, öyle değil. Ruh ikizimi falan bulmadım yani. Öyle, belki de bulmuşumdur. Neyse, konu çok dağıldı. Ama ne yapayım? Böyle ilginç girişler yapmayı da seviyorum. Biliyorsunuz ki evimi akıllandırma yolunda önemli adımlar attım ve bu attığım adımlar sayesinde gerçekten yaşam kalitemde büyük değişiklikler oldu. Ama tabii teknolojiye yetişmek mümkün değil. O yüzden durmak yok, yola devam diyoruz. Evimi daha önce de bahsettiğim üzere otomasyon modunda çalışıyor ve benim kodladığım otomatik davranışları gerçekleştiriyor. Ve Sonoff T H on ürünümüzün tanıtımını yaparken üçüncü adımımızda evimize ekleyeceğimiz sensörlerin hayatımızı ne kadar kolaylaştıracağından da bahsetmiştim. Son olarak dördüncü adımda ise yapay zekanın hayatımıza girerek bütün bu süreçleri bünyesinde toplayarak evimizin akıllanması sürecinde ne kadar büyük bir rol oynayacağını, yaşam kalitemizi arttırma dışında hayatımızda nasıl kolaylaştıracağını anlatmıştım. Evime yeni sensörler eklemeden direkt dördüncü adıma geçtim. Ve tam olarak yapay zeka olmasa da o doğrultuda en kaliteli adımlar atan bir ürünle karşınızdayım. Evimin artık akıllı bir asistanı var. Gelecek tam şimdi şu anda evimde. Madem dikkatinizi çekebildim, o zaman sorumuzu soralım. What's in the box? Bugün kutumuzda Google'ın akıllı asistan destekli akıllı hoparlörü Google Home Mini var. Kutumuzu açalım ve ürünümüzü daha yakından tanıyalım. Kutumuz sade ve basit bir içerikle geliyor. Kutumuzun içinden Google Home Mini akıllı hoparlör ve bir adet de prizimiz geliyor. Aynı zamanda da bir başlangıç kiti kılavuzu geliyor. İhtiyacımız olan her şey bu kılavuzda mevcut. Peki nedir Google Home Mini? Ne iş yapar? Ne da? Dur.
Peki nedir bu Google Home Mini? Ne değildir? Ne iş yapar? Ona bir bakalım. Google Home Mini temelde akıllı bir asistan olarak çalışıyor. Üzerinde yer alan Wi-Fi hoparlör sayesinde desteklenen akıllı cihazlar ve uygulamaları sesli komutlar ile rahatlıkla kontrol edilebiliyor. Cihazda yer alan güçlü mikrofon sesinizi geniş bir mesafeden duyabiliyor. Size sadece OK Google dedikten sonra istediğiniz komutu vermek ya da sorunuzu sormak kalıyor. Temel olarak telefonlarda yer alan Google Asistan uygulaması ile aynı çalışma mantığına sahip. Ama birçok açıdan daha iş-, işlevsel bir kullanım deneyimi sunuyor. Özellikle de eller serbest deneyimi benim için çok önemli. Yani hiçbir fiziksel tuşa tıklamadan sadece sesimle bu cihazı yöneteceğim. Söylenenleri algılama konusunda son derece başarılı bir performansa sahip olan Google Home size tam anlamıyla asistanlık yapıyor. Diğer bir deyişle yaşamınızın kalitesini arttırıyor. Örneğin dışarı çıkarken hava durumunu öğrenmek için OK Google dedikten sonra havanın nasıl olacağını sormamız yeterli oluyor. Cihazımızın sunduğu olanaklar elbette bu tip basit sorularla sınırlı kalmıyor. Özellikle akıllı bir ev sistemine sahipseniz Google Home sizlere tabiri caizse geleceğin ev ortamını yaşatıyor. Peki Google Home akıllı evleri nasıl daha yaşanabilir bir hale getiriyor ve hayatınızı nasıl kolaylaştırıyor? En başta sistemdeki detayları rahatlıkla kontrol edebilmenizi sağlıyor. Yani evinizin içerisinde Google Home uyumlu tüm cihazlarınızı rahatça kontrol edebiliyorsunuz. Daha önceki tüm videolarımı izlemişseniz bilirsiniz ki videolarımda akıllı cihazları tanıtırken üzerine basa basa Google Home uyumlu olduklarını dile getirmiştim. İşte burada Google Home uyumlu olan cihazlarımızın kontrolü artık tamamen dudaklarınızdan çıkacak iki kelimeye bakıyor. Cihazımızı şöyle inceleyecek olursak üzerinde göreceğiniz üzere bu mini U S B girişi, şurada yer alan fiziksel butonu ile ses açıp kapatmayı sağlıyor. Şu gördüğünüz kaliteli şık tasarımın altında da kocaman üç yüz altmış derece bir hoparlörü mevcut. Chromecast gibi ürünlerle entegre edilebilen Google Home sayesinde akıllı televizyonları yönetmek de mümkün oluyor. Google Home günlük eğlence anlayışınızı değiştiriyor.
Bu akıllı asistan Google Play Music, Spotify ve YouTube gibi uyumlu platformlardan sesli komut ile istediğiniz şarkıyı çalıyor. Güçlü hoparlörü ile dikkat çeken Google Home üzerinden günlük haberler takip edilebiliyor. Ailece bir araya geldiğiniz durumlarda oyunlarıyla da sizlere eşlik eden Google Home ile podcastlerde dinlenebiliyor. Günlük alışkanlıklarımızı konforlu bir hale getiren Google Home, kullanıcılara kişiselleştirilmiş bir deneyim yaşatıyor. Cihazın sahip olduğu en önemli avantajlardan birisi de Google'ın sahip olduğu dev bilgi altyapısı. Gerçekten de Google Home, yemek tarifinden maç skoruna kadar birçok farklı alanda kullanıcılara tatmin edici cevaplar sunuyor. Alarm kurmak, evde kaybolan akıllı telefonu bulmak ya da alışveriş listesi hazırlamak gibi konularda işinizi kolaylaştıran cihaz, gerçekçi ve akıcı konuşma şekliyle de kullanıcılardan tam not alıyor. Google Home çoklu kullanıcı desteğiyle altı kişinin sesini tanıyabiliyor. Bu sayede aynı evde yaşayan tüm kişiler kişiselleştirilmiş bir kullanım deneyimi yaşayabiliyor. Google Home fiziksel özellikleriyle de göz dolduruyor. Gördüğünüz üzere burada altta turuncu bir renk, üstte siyah bir karbon bir renk. Hemen ürünümüzü çalıştırıp bu fiziksel özelliklerin daha detaylarına bakalım. L E D ışıkları ve dokunmatik üst yüzeyiyle öne çıkan cihaz, tasarımı ve renk seçenekleriyle de ev dekorasyonuna uyum sağlıyor. Ürünün Google Home Mini ve Google Home Max gibi iki farklı modeli de bulunuyor. İçinde yaşadığımız dijital dönem, yapay zeka ve nesnelerin interneti gibi kavramlarla iç içe yaşamayı gerektiriyor. Güçlü ve işlevsel bir akıllı ev deneyimi vaat eden bu cihaz, dijitalleşen dünyada sağlam bir yer edinebilmemize yardımcı oluyor. iki yüz doksan ile üç yüz T L'ye satın alınabilecek bu ürünün son olarak iyi ve kötü yönlerinden bahsetmek istiyorum. İyi özellikleri, iyi özellikleri arkadan aydınlatmalı ses düğmeleri, bireysel ses tanıma özelliği sayesinde kişiye özel yanıtlar vermesi, hatta belki sırlarınızı bile saklayabilir. Google platformunun tüm özelliklerini sorunsuz bir şekilde entegre etmesi, uygun fiyatlı, kompakt ve güzel bir tasarım olması, hızlı yanıt veren geliştirilmiş bir yapay zeka. Bunlar bu cihazımızı olumlu hale getiriyor. Aynı zamanda da tabii evimizde Google Home uyumlu tüm cihazlarımızı tamamen ses ile kontrol edebilme özelliğimiz. Kötü özellikleri ise eller serbest modunda arama ses kalitesinin pek de iyi olmadığı söyleniyor.
Ve duvara monte etmedikçe de sesinin çok iyi olmadığı söyleniyor. Aynı zamanda üç buçuk milimetrelik bir jack girişiyle daha büyük bir hoparlöre bağlayabilmek de iyi olurdu. Ama maalesef bu özellikler Google tarafından eklenmemiş. Ürünümüzün tanıtımı burada son buluyor. Bir sonraki videomuzda bu ürüne ait kurulum ve kullanım videomu paylaşacağım. OK Google, Self-Destruct.
Your Google Home isn't set up yet.
OK Google, Self-Destruct.
Your Google Home isn't set up yet. To get started, download the Google Home app on a phone or tablet.